Kara kedi. Gel sana mama vereyim gel. Nerede vereyim, nerede vereyim? Gel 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 gel. Gel burada vereyim sana gel. Gel. Gel ama. Ha, nereye koyalım? Şuraya. Gel şurada ye bakayım. Ye bakayım, yiyecek misin? Yiyeceksen ekleme yapacağım sana. Ye hadi ye, bırak, sağa solda kimse yok.
Bir sürü eşya var.
Yiyor. Bu kara kediye ekleme yaparım. İyi yiyor bu. Ye bakayım aslanım benim, ye. Ye hadi ye. Bırak sağa sola bakma hadi. Mamanı yemeye bak.
Bunlardan hangisi benim? Bunlar dursun mu o zaman, yapma. Dursun o zaman, değil mi?
Tedirgin tedirgin sağa sola bakıyor. Herhalde rahatsız eden insanlar da oluyor demek ki kediyi. Çocuklar. Acıkmış. Yok kimse yok. Sen yemeğe bak. Kara kedi. Sen yemeğe devam et. Biraz daha sana bırakayım. Gideceğim ama bak gideceğim. Sen ye bunu. Sen yemeye devam et. Ben de gideceğim artık. Kimse karışmaz sana, ye. Ye aslanım ye. Araç o araç. Hadi ye sen. Kara kedi. Hep sağa sola dikkat ediyor. Bir ses gelse bile hemen oraya odaklı. Maalesef hayvanlardan daha kötü.